Oğlak Burcu, yedi Eylül iki bin yirmi beşte Balık Burcu'nun on beş derecesinde gerçekleşecek kanlı ay tutulması Oğlak burçlarını üçüncü ev üzerinden etkileyecek. Üçüncü ev, iletişim, yakın çevre, kardeşler, eğitim, kısa yolculuklar enerjisi altı ay boyunca hayatınızda aktif olacak. Tutulmanın etkisi ise iletişimde dönüşüm. Kendi düşüncelerinizi ifade etme biçiminiz değişebilir. Söylemleriniz daha netleşecek, gerçekleri ortaya koyma ihtiyacı hissedeceksiniz. Yakın çevre ve kardeşler. Kardeşler, akrabalar veya komşularla ilişkilerde önemli gelişmeler olabilir. Bazı bağlar güçlenirken bazıları sona erebilir. Eğitim ve bilgi alanı. Yeni bir kursa başlamak, kendinizi geliştirmek için fırsatlar çıkabilir. Zihinsel olarak daha aktif ve üretken bir süreç başlayacak. Hayatınızda değişim nereden gelecek? Değişim, iletişim tarzınız ve yakın çevreniz üzerinden gelecek. Söylemlerinizle hem kendinizi hem çevrenizi etkileme gücünüz artacak. Süreç ne kadar sürecek? İlk etkiler tutulmadan sonraki günlerde görülmeye başlanacak. İletişim, eğitim ve yakın çevreyle ilgili süreçler altı ay boyunca gündeminizde kalacak. Gökyüzünün mesajı ise düşüncelerini özgür bırak ve sesini duyur. Bu tutulma sana zihnini yenileme, yeni şeyler öğrenme ve yakın çevrenle ilişkilerini dönüştürme fırsatı getiriyor. Sen bu tutulmayı nasıl hissediyorsun? Burcunu yorumlara yaz, hislerini paylaş. Beğen ki daha çok kişiye ulaşsın. Paylaş ki sevdiklerin de bu bilgiden faydalansın. Abone ol, yeni gökyüzü yorumlarını ilk sen öğren. Bu tutulmanın senin doğum haritandaki kişisel etkilerini öğrenmek ve astrolojik danışmanlık almak için bana D M'den ulaşabilirsin.